Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle biz sayılarımı oynayacağız.
Sayılarla beraber oyun oynayacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi Beren sayıları koyacak. Üzerinde zıplayacak. Koyduk. Gel bu ikiyi koyalım şimdi. Getir anne, birleştir gel anneciğim.
Biliyorum. Ay.
Bas iyice. Bastır bastır bastır. Gel üçü basalım. Yap anne.
Dur bir dakika.
Dördü koyalım. Al anneciğim gel aşkım. Getir. Getir dördü. Dördü buraya koyacağız. Getir anneciğim. Şöyle gel birleştir aşkım. Beş, beşi koyalım. Koydun mu anneciğim?
Evet.
Altıyı yanına koyalım. Gel anneciğim. Şu yediyi koyalım. Gel aşkım. Sekizi koyalım.
Ay. Sen anne güzelce yerleştir.
Evet.
Bana ver.
Tamam. Anneciğim tam ortaya koy anneciğim. Oradan çıkar. Tam mavinin yanına koy. Yaklaştır şuraya.
Mavinin yanında mı yani?
Şöyle evet canım. Hı.
Böyle. Kendim şurada.
Hı hı. Dokuzu da koyalım.
Bir dakika. Kesince
Oldu mu anneciğim?
olacak anne.
Arkadaşlar şimdi sayıları öğreniyoruz. Beren bize biri gösterir misin? Bir. Hadi şimdi geri biri yerine tak anneciğim. Tak aşkım gel anne. Gel aşkım.
Eh.
Bir. Şimdi sıra hangi sayımızda?
İşte. İki de.
ikide. Evet, şimdi arkadaşına ikiyi göster Beren. Şöyle tut anneciğim. iki, ikiyi yerleştir hadi.
Şöyle biraz zor oluyor da. Azıcık arkadaşlar bu sayılar zor takılıyor.
Evet. Şimdi sıra üçte. Arkadaşlar üçü göster anneciğim. üçü tak şimdi.
Evet.
üç biraz zor takılıyor değil mi anneciğim?
Evet. Ama şöyleydi.
Evet anneciğim.
Evet de.
Şöyle çeviriyoruz.
Heh. Şöyle.
Şimdi sıra dörtte.
Dört.
dördü göster anneciğim arkadaşlarına.
Yerine koyayım.
Göster bir tane daha. Koy anneciğim şimdi yerine. Şimdi sıra
Şimdi sıra beşte.
beşi koy yerine.
Neredeydi yer? Neredeydi? Buradaydı. Hadi burada. Burada. Nasıl Burada iki tane takamıyor bu.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Şimdi sıra altıda.
Altı
altıyı göster anneciğim arkadaşlarına. Öyle dokuz yapıyorsun. Ters çevir. Evet, altı. Koy yerine şimdi. Ama dokuzu yaptın anneciğim. altı aşağıdaki.
Altı. Nerede? Yukarıda. Bunun deliklerinin şey vardı. Nerede?
Nerede?
Evimde kaldı.
Evimizde kaldı. Şimdi sıra yedide. yediyi arkadaşlarına gö- göster anneciğim. Evet, tak yediyi yerine.
Şimdi sıra sekizde. Sekiz arkadaşlarına göster anneciğim. Sekiz. Yerine tak. Ve şimdi son sayımızda dokuz.
Nerede?
Nerede? Arkadaşlar önce bir göster anneciğim. Arkadaşlarına bir dokuzu göster. Dokuz arkadaşlar. Berenciğim şöyle. Dokuz.
Şimdi şöyle.
Tak bakalım.
Şöyle.
Şimdi bitirdiğimize göre zıplama zamanı. Hadi gel bakalım.
Şimdi.
Geç anneciğim. Bire geç anneciğim, bire. Bir. İki. Üç. Dört. <laughs> Ay, dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve bitti.
Şimdi benim sıra.
Aferin kızıma.
Şimdi benim.
Şimdi anneciğim istediğin gibi zıplayabilirsin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ve anne.
Efendim kızım.
Zıplarken şarkı söyleyebilir miyim?
Neyi söyleyeceksin?
Çan çan çikolata.
Hadi söyle bakalım, arkadaşlar da dinlesin.
Çan çan çikolata. Anne bana limonata. Annem kızım gitti. Benim nereye gitti? İstanbul'a gitti. Ne yapalım? Evet arkadaşlar. Şimdi zıplama sayılarımızı oynama bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.